Peki botoksla ilgili olarak halk arasında bilinen bir yaygın inanış, anlayış var, bakış var. Botoks yüz mimiklerini donduruyor, insanların ifadesini bozuyor diye. Bu tabii ki hekimle alakalıdır veya kullanılan ürünün ne kadar kullanıldığıyla alakalıdır. Hiç şüphesiz diyorum. Kendi alanıma e, hiçbir alakam yok aslında, bilmiyorum ama hani öyle düşünüyorum. Sizce botoks gerçekten yüz ifadesini bozuyor mu? E, donduruyor mu mimikleri ve doğru bir şey mi botoks?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Hangi iş olursa olsun usulüne uygun, yöntemine uygun bir şekilde yapıldığı takdirde kötü sonuç ortaya çıkmaz.
Hı hı.
Botoksu yaparken de, botoksu yaparken de hangi noktaya, hangi dozda uygulanacağını bilerek yapıldığı takdirde, öyle sizin az önce ifade ettiniz ya hani donuk yüz, maske yüz, yüzde ifade kaybetme gibi bu tür problemler, evet bunlar olabiliyor ama az önce de altını çizerek söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Burada doğru noktaya doğru bir şekilde doğru dozda uygulandığı takdirde evet, evet ya o zaman hiç doğallıktan uzak bir görüntü de ortaya çıkmaz.
Hı hı. Değil mi? Dozajı da önemli. Hmm. Biz botoks tabii, botoks hani diğer ameliyatlar gibi değil, cerrahi bir müdahale gerektirmediği için son dönemlerde e, gençlerin, erkeklerin çok da e, açıkçası böyle ilgi gösterdiği ve herkesin hemen hemen artık yaptırdığı, en azından bir kere denediği bir şey. Neden? Çünkü altı ay sonrasında yüz eski haline dönebiliyor ve eğer isterse kişi onu tekrardan denemeye açık, ucu açık bir sistem.
Evet, evet yani geri dönüşü olmayan bir yöntem olmadığından dolayı e, kişi e, en kötü ihtimalle botoks yaptırdığı takdirde memnun kalabilir, kalmayabilir.
Evet, evet, evet. altı ay sonra eski haline dönecek.
Ama kalmadığı takdirde dediğiniz gibi geri dönüşü olan bir şey, ilacın etkisi bittikten sonra her şey zaten eskisi gibi normale dönüyor.
Evet. Ama botoksta bir de şöyle bir şey var. Son yıllarda uzman doktorlar yine bunu hep tekrar ediyorlar. Eğer bir kişi altı ay ile bir yıl arasında değişen bu yüzünüze ya da vücudunuzun herhangi bir yerine uyguladığınız botoks veya dolguda süre bittikten sonra eski haline döndüğünde çok da ara vermeden hemen onu takiben yaptırıyorsanız iki sene sonra belki de bunu senede bir defa, üç sene sonra belki de bunu artık bir buçuk senede bir defa yaptırıyorsunuz. Çünkü e, o kaslar ona alıştıkları için daha da gecikerek kendini muhafaza ediyorlar diyor. Doğru mu bu da?
Kesinlikle doğrudur. Bunun üzerine ekleyebileceğim hiç, hiçbir şey yok.